Merhaba Code is Life takipçileri. Bu videomuzda Reflection nedir sorusuna yanıt bulacağız. Uzun zaman önce Reflection nedir adlı bir video yayınlamıştım. Zaman içerisinde gösterilen örneklerin demode olması nedeniyle video serilerini yenileyerek ilerliyorum. Başlamadan önce Code is Life kanalına abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Aksi takdirde yeni videolar ve canlı yayınlardan haberdar olamazsınız. Ayrıca Discord sunucumuza, Telegram sohbet kanalımıza ve diğer sosyal medya hesaplarımıza video açıklamasında yer alan linklerden ulaşabilirsiniz. Ek olarak tüm soru, sorun veya profesyonel destek talepleriniz için benimle doğrudan Discord, Telegram veya mail adresim üzerinden haberleşebilirsiniz. Reflection nedir sorusunun tanımını yaparak videomuza başlayalım. Reflection, bir programın kendi yapısını veya diğer programların yapısını çalışma zamanında değiştirmeye, analiz etmeye imkan sağlayan bir yaklaşım veya özelliktir diyerek tanımlama yapabiliriz. Bir programın çalışma zamanındaki yapılarına erişmek için reflection kullanılır. Burada bahsettiğim yapıları ilerleyen dakikalar içerisinde anlatıyor olacağım. Fakat bilgi vererek ilerleyelim. Bu yapılara örnek olarak sınıflar, sınıf özellikleri, metotlar, parametreler, struct yani yapılar, fields yani alanlar ve benzeri örnekler verilebilir. Reflection, sınıf veya metotlarda hata ayıklama, test otomasyonu, kod oluşturma ve dinamik olarak sınıf yüklenmesi gibi çeşitli uygulamalarda kullanılabilir. Bunlara örnek olarak plugin yani eklenti desteği sunan bir yazılım Reflection ile yapılabilir. C Sharp, Java, Ruby, Python gibi birçok modern programlama dili Reflection yeteneğini destekler. Bununla birlikte Reflection kullanımı bazı durumlarda performans açısından dezavantajlı olabilir ve dikkatli bir şekilde kullanılmalıdır. Video ilerledikçe bu konunun detayına gireceğiz. Nelere dikkat etmelisiniz üzerinden geçeceğim. Reflection ile neler yapabiliriz? Aslında bu sorunun net bir yanıtı yok. Reflection tekniği ile yazılımınızda oluşturduğunuz her bir objeye, sınıfa, değişkene ve benzeri yapıya ulaşıp değiştirmeniz veya bilgilerini almanız mümkün. Yaptığımız yazılımda bir sınıf olduğunu varsayarsak bu sınıfın erişim belirleyicisinden tutun, içerisinde bulunan değişkenler, metotlar veya alt sınıflara erişip değiştirebilirsiniz. Sınıflar içerisine yeni bir yapı ekleyebileceğiniz gibi sadece bilgilerini yani metadata dediğimiz verileri okumanız mümkün.
Reflection ile herhangi bir nesneyi oluşturabilir ve nesneyi değiştirebilirsiniz. Buradaki değişim nesnenin tuttuğu veri veya kendisi olabilir. Hiç fark etmez. Bir sınıf içerisinde bulunan metotları çağırabilirsiniz. İhtiyaç duyulması halinde çalışma zamanında metot çağrısı yapabilirsiniz. Yani metotları tüketebilirsiniz. Parametreli veya parametresiz metotlara erişebilir, metot imzalarını değiştirebileceğiniz gibi metodu çağırabilirsiniz. Reflection ile ulaştığınız yapıların hatalarını ayıklayabilir, düzeltebilir veya loglayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi reflection tekniği ile dinamik programlama yapmak oldukça kolay gibi görünüyor. Reflection tekniği yazdığınız dilin kurallarına ve çalışma sistemine ileri seviyede hakim olmanızı gerektirir. Aynı zamanda bu videoda sürekli belirteceğim bir konu var. Temiz kod yazmak. Reflection gibi teknikleri kullanırken çok dikkatli ve özenle kod yazmanız gerekiyor. Her yazılım dili reflection tekniğini desteklemez. Tam destek sunan yazılım dillerinden en güçlülerini ekranda görüyorsunuz. Java ve C# Reflection tekniği için oldukça güçlü API yapıları sunuyor. Bu videonun devamı niteliğinde olan videolarda örneklerimizi C# ile verirken sunulan API hakkında geniş bilgi vereceğim. Aynı zamanda temiz kod örneklerini de paylaşacağım. Son zamanlarda oldukça popüler olan Python dilinde reflection tekniğine verilen destek arttırılmış ve API tarafında ciddi güçlendirmeler yapılmıştır. Destekleyen dilleri gördükten sonra şimdi de hangi diller desteklemiyor onları görelim. Ekranda gördüğünüz logolar sırayla Ada, Fortran, C ve Pascal dillerine ait. Bu dillerde yaptığım araştırmalara dayanarak doğrudan bir Reflection API desteği bulunmuyor. Bu dillerde derinlemesine bilgiye sahip olmadığım için ek çözümler var mı bilemiyorum. Bilen arkadaşlar yorumlarda bizleri aydınlatırsa çok sevinirim. C# içerisinde Reflection API'den kısaca bahsediyor olacağım. .NET'in hayatımıza girmesiyle birlikte gelen ve Reflection tekniğini doğrudan bize sunan .NET Framework gün geçtikçe bu desteğini arttırdı ve neredeyse bu konuda sınırsız bir güce ulaştı diyebilirim. .NET ile birlikte gelen kütüphaneler içerisinde System Reflection bize Reflection tekniğini uygulamak için benzersiz ve çok güçlü bir API yapısı sunuyor.
C# ile reflection örneklerimizi yaparken API kullanarak ilerleyeceğiz. Tüm detayları ile örnekleyerek anlatacağım. Bu kısmı çok fazla uzatmak istemiyorum. Örneklerde de bu konuyu oldukça ileri taşıyarak ve detaylarını görerek ilerleyeceğiz. Sıradaki konu bu video içerisinde hafızanıza yer etmesi gereken en önemli konu. Bunu unutmayın diyerek sıradaki konuya geçiyorum. Reflection çalışma zamanında bir nesnenin tipi hakkında bilgi edinmek, bir nesneye erişmek veya değiştirmek gibi işlemler yapmak için kullanılan bir tekniktir demiştik. Ancak reflection kullanmanın bazı dezavantajları var. Bunlara dezavantaj demeyi doğru bulmuyorum. Biraz sonra açıklamalarını yapacağım her maddenin doğru ve temiz bir kodlama ile dezavantaj olarak değil, dikkat edilmesi gereken kurallar olduğunu göreceksiniz. İlk sırada güvenlik. Reflection bir programın çalışma zamanında meta verilerine erişim sağladığı için güvenlik açıklarına neden olabilir. Bu nedenle bazı programlama dilleri reflection'ı kısıtlayabilir veya sınırlayabilir. Performans. Reflection ile çalışma zamanında nesnelerin taranarak değiştirilmesi veya okunması gerektiğinden uygulamanın performansı etkilenebilir. Uygulamanızın büyüklüğüne veya karmaşıklığına bağlı olarak değiştirilebilecek bir durumdur. Fakat çok dikkatli kod yazılması ve sıkı bir testten geçmesinin ardından bu sorun ortadan kalkacaktır. Bakım. Reflection yapısı itibariyle dinamik kodlama gerektirir. Kullanılacak nesnelerin çalışma zamanında belirleniyor olması, tiplerinin bilinmediği ve sizin de kodu yazarken bilmediğinizi varsayarak yazacağınız anlamına gelir. Bu durum kodun bakımını zorlaştıracaktır. Kodu okuyan diğer geliştiriciler reflection kullanarak yapılan işlemleri anlamakta zorlanabilirler. Clean code yaklaşımını bu aşamada devreye almalı ve temiz kod yazmaya özen göstermeliyiz. Sürdürülebilirlik. Reflection kodun sürdürülebilirliğini zorlaştırabilir. Reflection kullanarak yapılan işlemler kodun doğrudan çalıştığı nesnelerin sayısını arttırabilir. Bu durum kodun bakımını zorlaştırabilir ve uygun dokümantasyon oluşturma ihtiyacı doğabilir. Kodların dokümante edilmesi, yazılan kodun geliştirilebilmesinde yardımcı olacak ve sürekli gelişen bir kod yapısına sahip olmanızı sağlayacaktır. Hata yakalama. Reflection hata ayıklama sürecini zorlaştırabiliyor. Reflection kullanılarak yapılan işlemler kodun çalışma zamanındaki durumunu karmaşıklaştırır. Bu nedenle kodun temizliği ile doğru orantılı olarak hataların nedenini bulmak zorlaşacaktır.
Burada yine clean code önem arz ediyor. Sonuç olarak reflection kullanımı uygulamanın ihtiyaçlarına ve gereksinimlerine bağlı olarak değerlendirilmelidir. Reflection dinamik bir uygulama geliştirme süreci için kullanışlı bir araç olabilir ancak dezavantajları göz önünde bulundurularak doğru şekilde kod yazmalısınız. Doğru kodlama teknikleri ve doğru kullanılan mimari ile reflection size çok yetenekli ve performanslı uygulamalar geliştirmenizde yardımcı olacaktır. Sıra geldi kod örneklerine. Ekranda görmüş olduğunuz kodlar C# dilinde yazılmıştır. Burada dikkat edilmesi gereken ilk şey ikinci satırda bulunan using ile başlayan satırdır. Dikkat ederseniz System Reflection kütüphanesi kullanılmak üzere eklenmiş. Ekranda gördüğünüz kodların yaptığı işi kısaca özetlemek gerekirse, Example Class adındaki sınıfın tüm özelliklerini dinamik olarak alan ve aynı zamanda bu özelliklerin taşıdığı değerleri ekrana yazdıran bir kod yazılmış. Example Class içerisinde yeni bir özellik eklediğinizde veya var olan bir özelliği değiştirip kaldırdığınızda çalışma zamanında yeniden taranarak eklenen veya değiştirilen özellikler de dahil olmak üzere tekrar ekrana yazdırmanız mümkün olacak. Bu videonun devamı niteliğini taşıyan C# ile reflection örneklerini yapıyor olacağız. Şimdi farklı bir dil için reflection örneği görüyoruz. Python dilinde yazılmış basit bir örnek görüyorsunuz. Bu örneğin yaptığı temel iş MyClass adlı sınıfın tüm özelliklerine ve metotlarına erişip özelliklerin adlarını ekrana yazdırıyor. Aynı zamanda MyClass adlı sınıfın sahip olduğu bir metodu da dinamik olarak çalışma zamanında reflection tekniğiyle çağırıp çalıştırmasını sağlıyor. Gördüğünüz üzere temel olarak C# kodu ile benzer bir yapıya sahip. Her dilin sahip olduğu sintaks yapısı nedeniyle yazım kuralları farklıdır. Reflection için detaylı bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Atladığım veya eklemediğim konular var ise yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Bitirirken yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Ek olarak Discord sunucumuz, Telegram ve diğer sosyal medya hesaplarımıza açıklamada bulunan linklerden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.